Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Efsane bir kombin challenge işte yeniden karşınızdayım. Bugün beş tane bebeğe beş farklı renkte tek renk kombin challenge yapacağım. Hadi hemen başlayalım. İlk bebeğim, gözüm kapalı seçiyorum. Kim geldi? Wow, Karina'nın kardeşi geliyor. Hadi başlayalım. Karina'nın kardeşi için hangi renkte tek renk kombin yapacağım? Çark çevirip rengime karar veriyorum ve mor. Mor renk için süren bir dakika.
Üç, iki, bir, başla.
Süper. Gelin bakalım. Şimdi burada çok güzel tesettür bir kıyafet var ama bu olmaz. Mor bu olur. Üstüne bir de elbise giyersem of, mosmor efsane bir kombin olacak. Hadi başlayalım. Aa, bu etek miymiş? Aa, bu etekmiş. Üstüne de mor bir şey bulmam lazım. İnanamıyorum, ben bunu elbise zannetmiştim. Sürem gitgide azalıyor. Hemen ay elimi de çok acıttım. Mor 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 bir şey bulmam lazım. Mor bir üst. Mor üst görenler var mı? Hadi bana yorumlara yazın arkadaşlar. Mor üst arıyorum. Mor bir üst. Lütfen bulabilir miyiz? Bulamadık. O yüzden hemen çıkartıp bunu giydirelim. Ceylin sürem.
yirmi altı saniye.
Hayır. Yetiştirmem lazım. Giy bebeğim lütfen. Biliyorum kilosun ama sana bu yakışır. Eminim çok güzel olacaksın bununla. Şöyle bunu sok. Diğer elini de sokalım. Hadi dostum. Evet. Şimdi üstüne ben e, bunu yapma.
dokuz, sekiz, yedi, ayakkabı, altı, beş, dört, ayakkabı almadın.
Yapma. Yapma.
iki, bir, sıfır.
Mor.
Ne?
Yani bulamadım başka mor çanta arkadaşlar.
Onu bırakmak zorundasın.
Ha?
Bırakmak zorundasın.
Bıraktım ama mor çanta yok yani. Benim çantadan çantadan kıramazsın şu an.
Vardır.
Hayır. Yok.
Bak.
<gasps> O ne ya?
Ne ne?
Alayım ben, çok güzelmiş.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar olmadı. Ama olsun, bence bu kombin çok güzel oldu. Aksesuarsız bir kombin oldu ama çok güzel oldu. İşte böyle oldu ilk kombinim. Tek renk mor kombin sizce nasıl oldu?
Mükemmel oldu.
Ben çok bayıldım.
Mosmor.
Evet, çok güzel. Şimdi bu kombin burada dursun. Rengarenk kombin olacak şimdi burası. İkinci bebeğimi gözüm kapalı seçiyorum. Yere atmışım çünkü göbeklerimi. Şunu seçtim. <gasps> En sevdiğim Teresa geldi.
Teresa mı?
Teresa, Teresa. Teresa için rengimi belirliyorum. Mor dışında bir renk gelmesi lazım.
Sarı.
Wow, çok güzel.
üç, iki, bir, başla.
Başla. Sarıyı severiz. Sarı ama hiç sarı bir şeyimiz yok ya.
Ben görüyorum şu an çok da sevdiğim bir şey.
Şu.
Hayır. Bana doğru sağ.
Sana şu.
Hayır.
Şu.
Evet.
Aa, ben de çok severim bunu.
Aslında bu kilolu bebek elbisesi. Deminkine gelse.
Yo, kilo, kilolu değil o el bebek.
Kilolu bebek elbisesi ama bu.
Ama bu kilolu bebek değil bunun üstündeki.
Kilolu.
Aa, parmaklarından nasıl yapacağım ya?
Örgülü saçlı olan kız.
Dantellerden parmaklar çok zor geçiyor.
yirmi sekiz.
Neyse, bug'ını bulduk.
Bakın. Parmaklarını kapat Teresa'cığım.
Hayır.
El yumruk yap Teresa.
Yaptık yaptık sana. Benim, benim elimden bir şey kaçar mı? Kaçmaz.
on saniyende kalır mı? Kalır.
Yok, daha var. Tamam. Bunu aldım. Çantamı aldım.
Ayakkabı niye almıyorsun ki?
Aksesuar almama gerek yok. Ben ayakkabıya geçtim. Bebeğimin ayakları zaten çok güzel. Şunu aldım.
Bir.
Şunu aldım.
Bitti.
Tamam. Aldım.
Tamam. Tam zamanında.
Evet.
Ee, çanta aldın mı?
Aldım.
Hah, iyi.
Çantamı da aldım ve sapsarı efsane kombinim işte hazır.
Ay çok güzel oldu.
Yani ben bu kadar renk renk kombinler sevmem normalde. Ama bu kadar mı yakışır arkadaş ya? Harika oldu ve sarı kombinim de yerini alıyor. Hem de en sevdiğim bebek Teresa. Şuraya bakar mısınız? Mor, sarı. Bakalım şimdi yanına kim gelecek? Önce bebeğimi seçiyorum. Bakın şöyle bakıyorum. Bakmadan bebeğimi seçtim. Ama kirpikli, ismini bilmediğim bir bebek. Barbie'nin yakın arkadaşlarından.
Rachel.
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 Evet.
Rachel.
Rachel ya da Rachel. Ben Rachel demeyi tercih ediyorum. Bakalım rengi ne olacak bebeğin?
Onun rengi aslında mordu. Bu sefer turuncu mu? Oh no.
Ne? Hayır.
üç, iki, bir, başla.
İki, bir, başla. Turuncu bir kıyafetimiz var mı Ceylin?
Ben hiç bilmiyorum.
Turuncu kıyafetimiz yok. Şöyle bir şey giydireceğim üstüne. Bu ne? Aa, altında bunu giydireceğim.
Hmm.
Süper. Turuncu ayakkabı buldum. Aa, turuncu ayakkabı da buldum. Okey. Turuncu çanta da buldum. Okey. Oo, en zorlandığım, en kolayladığım olacak resmen.
Hem de kırk saniyen var. Ayakkabı nerede acaba? Ben göremedim.
Ayakkabı ben buradan gördüm. Şu an buradan görüyorum ben.
Ben göremiyorum.
Sen göremem.
Eğer bunu diyorsan bu Barbie'lerin değil.
Pek onu diyorum Ceylin.
Ne diyorsun?
Şimdi görürsün. Biz şu altımızda bir yiyelim de. Bu arada bu benim.
Şunu mu diyorsun yoksa?
Ceylin turuncu bir ayakkabı görüyorum şu anda ben. Bırak bırak. Şimdi göreceksin olsa.
Ha gördüm gördüm.
İşte bu. Bakayım süreme. Sürem daha var mı? Var. Aa, bu da varmış.
on dört saniye.
Ama ben ilk bulduğumu seçmek istiyorum. O yüzden hayır, bunu seçmek istemiyorum. Bu hiç yakışmaz. İlkini bulmam lazım. Evet, buldum.
altı, dört, iki, bir, sıfır bitti.
Çanta. Aksesuar.
Bırak, bırak,
Aldım. Tamam.
Aldı.
bırak.
Tamam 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 tamam. Öncelikle güzel saatimizi takalım. Somon rengine ama turuncu sayılır.
Hı hı.
Ayak. Yok artık ya.
Doing. Olsun.
Bunun iki farklı tonu mu varmış ya?
Demek.
Diğeri nerede arkadaş? İkisinin de teki yok ben. İşte buradaymış ya. Olsun, seçtiğim için bunu aldım. Oo, çantam çok güzel. Şu koluma da çantamı takayım.
Ya renkler çok güzel oluyor.
Ve işte turuncu kombinim. Arkadaşlar çok iyi ya. Bayıldım. Gerçekten efsane oldu kombinler.
Turuncu rengini çok sevdim. Ya çok güzel gözüküyor. Ben böyle renklerin yan yana olmasını çok seviyorum.
Evet. Ben de. Ve şimdi dördüncü bebeğimiz. İki bebeğim kaldı. Karıştırıyorum ve bir tanesini seçiyorum. İşte elime bu geldi. Bu Nicki'nin genç hali. Bakalım rengi ne olacak bunun. Ve ters çeviriyorum.
Pembe.
Wow! Bu da pembeyi hiç yakıştıramam ya.
Çok açacak Nicki'yi. üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla. Şimdi pembe olduğu için ben böyle bayağı cırtlak bir kombi yapmak istiyorum. Yani pembe ya. Baktığımız zaman pembeden başka bir şey görmeyelim istiyorum. O yüzden biraz zaman kaybedeceğim bu challenge'da. Olmadı toplarım.
O onun elbisesi.
Aa, bunun hepsi evet. Onun değil ya.
Ama bu onun değil ama Nicki'nin.
Ama bu güzel olabilir evet. Hani daha daha pembe bir şey mi düşünsem diye baktım ama aa, bu çok güzel oldu.
kırk saniye hatta daha az. Doing hayır.
Evet.
Bence acele etmelisin. Hemen bence aksesuar seç.
Pembe aksesuar çok kolay dedi ve bulamadı. Bunun üstüne şuradan güzel bir şey aldım.
Ayakkabı, çanta, düz tabanlı bir bebek.
Ayakkabı. Ne? Gerçek mi bu? Ciddi mi?
on yedi saniyen kaldı.
Tamam Ceylin, teşekkür ederim bilgilendirme için. Ama düz tabanlı bir pembe ayakkabım yok. Şunu aldım.
Neon pembe var. Ama bu elbise hiç olur mu?
Hiç olmaz.
Elbiseni değiştir bence ama beş saniyen kaldı.
Değiştiremem. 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 Değiştirdim.
Bu oldu. Hadi giydirelim.
Ew.
Bence çok kötü bir kombin olacak.
Bence de.
Peki bu bebek ne bebeği ya?
Niki ama fashionistas Niki'si.
Hayır ya, ne üstünde ne vardı bunun?
Ha, bu doktor veteriner, papi veterineri.
Aa doğru. Şöyle boyundan bağlamalı bir elbise seçtim.
Sinekçim, videomuza dahil olduğun için teşekkür ederiz.
Şimdi ayakkabılar işi çok bozacak.
Bizim doktora bak sen.
Kolye işi çok bozacak. Keşke almasaydım. Yok, güzel oldu. Ve çanta. İşte pembe kombinim de bu şekilde. Yani Barbie'lerin rengi olan pembe renkte. Böyle bir kombin yapacağım aklıma gelmezdi arkadaşlar. Ama güzel oldu. Bakalım koyalım yanlarına nasıl gözükecek. Çok güzel oldu. Ve son bebeğim. İşte bu saçı kenarlı maviye boyanmış. Berbat. Yüzü gözü dağılmış.
İnşallah mavi çıkar.
İnşallah mavi çıkar. Güzel bir kombin olur diye düşünüyorum maviyle. Ve çark çeviriyorum.
Kırmızı.
Yok artık ya. Nasıl ya?
Ew.
Nasıl ya?
Süren başladı.
Başladı mı? Bunu giydireyim direkt yani arkadaşlar. Hatta giydireyim. Hiç vakit kaybetmeyeyim. Altında da kırmızı bir ayakkabı bulalım. Kırmızı çanta gördüm ama ayakkabı bulamıyordum. Ayakkabı da gördüm. Okey. Ay bunu nasıl giydirilecek bu ya? Giydiremiyorum. Ama kesinlikle giydiremiyorum. Bir şey oldu buna. Tamam. Oldu. Ay çok da rockçı oldu. Şu ayakkabının tekini bulmam lazım acilen. Çok acil. Ay olmadı, bunu giydireyim. Onun da tekini var. Aa, ayakkabı yok. Lan teki.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti. O ayakkabının tekini nasıl bulamam? O çok güzel bir ayakkabıydı ya. Resmen o ayakkabının teki yok biliyor musunuz arkadaşlar burada? Böyle bir komplo olamaz. Bula bula oha. Resmen takım bulmuşum arkadaşlar.
Oh my.
Hepsi takım olmuş. Ayakkabılarım. Hiç sevmem bu ayakkabı modelini.
Ben de. Çok eski. iki bin.
Evet. Kulaklığım tam uydu kulaklık bu kombini. Çünkü çok rock tarzı bir elbise bence.
Ve çok kırmızı oldu. Gerçekten güzel oldu.
Çantam hiç uymadı ama olsun. Renk olarak uydu da tarz olarak uymadı. Neden ayakkabı çıkıyor yandan pardon da? İşte kırmızı kombinim nasıl oldu? Kıpkırmızı oldu, güzel oldu. Bakalım yanları nasıl duracak? Vay canına.
Vay canına.
Arkadaşlar ya ben bu kombine bayıldım. Eğer beğenirseniz devamını çekmek istiyorum. Mor kombinim, sarı kombinim, turuncu kombinim, pembe kombinim ve kırmızı kombinim. Tek renk kombin challenge'da en beğendiğiniz renkte kombin hangisi oldu?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Sarı.
Ay benim de. Ve turuncu.
Ben ben turuncu.
Evet evet benim de.
Ve mor.
Evet.
Pembe ve kırmızı dışın ve kırmızı. Kırmızı da güzel oldu Ceylin ya.
Ama kırmızının çok siyahlık gibi. O yüzden onu beğenmedim.
Evet yok, şu üçü efsane oldu.
Evet evet.
İlk üçü efsane oldu. Arkadaşlar gerçekten favori seçemiyorum. Üç tane favorim var. Peki sizin favoriniz hangisi? Hadi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklayıp videoyu başından sonuna kadar atlatmadan izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.